Evet, çokgenler konusunda soru çözümüne devam ediyoruz. İlk önce dikkatimi çeken bu çokgen kaçgenmiş? iki, üç, dört, beş, altı. Altıgen. Altıgen olduğu için altıgenin iç açıların toplamı kaç dereceydi diye düşünüyorum. Aklı hatırlayamadım. N eksi ikiden n eksi iki çarpı yüz seksen formülünden aklıma geldi. Çarpı yüz seksen, o da eşittir yedi yüz yirmi yaptı. dört ile yüz sekseni çarparsam yedi yüz yirmi yaptı. O zaman şu köşeden başlayarak yazıyorum. yüz on artı yüz artı x artı yüz kırk artı yüz otuz artı x eşittir. İç açılarının toplamı, hepsinin toplamı yedi yüz yirmi derece olacak demiştik soruda. O zaman yedi yüz yirmi derece olacaksa toplayalım. yüz on, iki yüz on, iki yüz elli, üç yüz elli, üç yüz seksen, dört yüz seksen. Şurası dört yüz seksen. X, x, iki x eşittir yedi yüz yirmi. iki x'i koydum. yedi yüz yirmiden dört yüz sekseni çıkartıyorum. iki x eşittir. on ikiden sekiz çıktı dört. altıdan dört çıktı iki. iki yüz kırk derece. iki tane x iki yüz kırk ise bir tanesi yüz yirmi derecedir. Sorumuzun çözümü arkadaşlar. Başlayalım. Şekilde verilenlere göre x kaç derecedir? Hocam bir, iki, üç, dört, beşgen bu. Beşgenin iç açıları toplamının beş yüz kırk olduğunu biliyorum. Nereden biliyorum? Hiçbir şey bilmiyorsam beş eksi iki çarpı yüz seksenden beş yüz kırk olduğunu biliyorum. Şuradaki açıları yazacağım ama şu açılara isim verilmemiş. Şunlar açı ortaysa buraya A A, buraya B B diyebilirim. E, o zaman şuradan başlayayım. Şu iki A'dan başlayayım. iki A artı yüz otuz artı seksen artı yüz on artı iki B'nin toplamı beş yüz kırk olmalı gençler. Şimdi yüz otuz, iki yüz on, iki yüz yirmi, üç yüz yirmi. O zaman iki tane A artı iki tane B eşittir üç yüz yirmi eşittir beş yüz kırk. Bu tarafa attığımda şuraya da iki parantezini alırsam, bakın iki A iki, ikiler ortak, iki parantezini aldım. Ve üç yüz yirmiyi bu tarafa atıyorum. beş yüz kırk eksi üç yüz yirmi. iki tane A artı B. dörtten iki çıktı iki. beşten üç çıktı iki. iki yüz yirmi. A artı B eşittir yüz on derece. Hocam tamam, A artı B'yi yüz on buldum da X'i soruyor bana. X'i nereden bulacağım diye sordunuz. X'i şuradan bulacağım arkadaşım. Şu üçgene bakacağım. Burada bir üçgen var.
Bu üçgen A artı B artı X açılarından oluşmuş ve bu açıların toplamı da yüz seksen. <coughs> A artı B'yi bulmuştum yüz on. yüz seksen eşitse X'imiz yetmiş derece olarak bulunur arkadaşlar. Güzel. Sorunun çözümüne beraber başlayalım. Kaydetmemişiz. Soruya baktığımda iki tane dörtlük var, iki tane dörtgen var daha doğrusu. bir, iki, üç dörtgenim ve şurada mavi içine boyadığım dörtgen var. Büyük dörtgenden iki artı iki B yüz elli seksen toplamından A artı B'yi altmış beş olarak buldum arkadaşlar işlemleri yaptığımda. Sonra küçük maviyle boyalı olan dörtgene gözümü çarptı. yüz elli A, B ve X'in toplamı üç yüz altmış derece. A artı B'yi altmış beş bulmuştum. Topladım ve X'i yüz kırk beş derece olarak buldum gençler. Arkadaşlar soru çok zor gözükebilir ama soru zor bir soru değil. Hemen basitçe gösterelim. Ee, iki tane dış açı vermiş. O zaman ben kalan tüm açıları da dış açı şekline çevirirsem soruyu sanki daha kolay çözecekmişim izlenimi var. Ne demek dış açıya çevirmek? İşte bakın şunlar benim dış açılarımı oluşturur. Şurası dış açı, dış açı. E, güzel. Dış açılarımı hesap edelim. Burası yetmiş altı derece, şurası seksen derece, şurası yetmiş derece, şurası yetmiş sekiz derece. Toplamı yüz seksene denk getirdim hepsini. yüz seksene denk getirdiysem e, neydi kuralım? Herhangi bir çokgenin dış açıları toplamı üç yüz altmıştı. Şuradan başladım yazmaya. yetmiş sekiz, sonra yetmiş geldi, sonra seksen geldi, sonra yetmiş altı, üç alfa artı alfa eşittir üç yüz altmış. sekiz, altı, on dört, elde var bir, sekiz, on altı, yirmi üç, otuz, üç yüz dört artı dört alfa eşittir üç yüz altmış. İnşallah doğru topladım. Ee, sekiz, on dört elde var bir. Ha, şurayı, ha, sekiz, on altı, yirmi üç, otuz dört toplamışız. dört alfa eşittir üç yüz altmış eksi üç yüz dört diye aldım. Ondan dört çıktı. altı, beş aşağıya elli altı, dört alfa eşittir elli altı. Alfayı bize alfayı soruyor. dörde böldüm. Alfa eşittir on dört derece olarak bulurum. Arkadaşlar ister iç açılardan gidin. Nasıl gidersiniz? Şu yetmiş beşin şuradaki iç açısını yazarsınız. Bunu da yazarsınız. Sonra çokgenin kaçgen olduğunu bulup iç açılarını bulup x'i bulmak kolay. Ama her zaman için dış açılara gitmenizi tavsiye ederim. Bakın burası yüz seksen eksi x, şurası otuz, şurası otuz. Düzgün yazayım görebilelim. Şurası elli, şurası elli, yetmiş beş, yetmiş beş zaten vermiş.
<coughs> Şuradan başlıyorum. yüz seksen eksi x artı otuz artı otuz artı elli artı elli artı yetmiş beş artı yetmiş beş toplamı üç yüz altmış. Sanki çok büyük değerler çıkacak gibi gözüküyor ama hiç sorun değil arkadaşlar. Hemen rengimizi değiştirip bir toplayalım bakalım burayı. yetmiş beş, yetmiş beş, yüz elli, iki yüz, iki yüz elli, iki yüz seksen, üç yüz on oldu burası. üç yüz on artı yüz seksen eksi x eşittir üç yüz altmış. sıfır, dokuz, dört yüz doksan eksi x eşittir üç yüz altmış. X'i bu tarafa, bunu bu tarafa alıyorum. dört yüz doksan eksi üç yüz altmış eşittir. X bu tarafa artı geçti. sıfır, dokuzdan altı çıktı. üç, dörtten üç çıktı. bir. X açım benim yüz otuz derece olarak bulunur arkadaşlar. Arkadaşlar hemen soruyu başka yolla çözelim. İç açılarla çözelim. Onu da anlatmış olalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedigen bu. yedi eksi iki çarpı yüz seksenden beş çarpı yüz seksenden beş sekizin kırk, toplam iç açım benim dokuz yüz. Şu yetmiş beşte de iç açılarını bulalım. yetmiş beşin iç açısı yüz beş derece. Şurası yüz beş derece. yüz beş, yüz beş şunları toplayacağım. Artı x dokuz yüz dereceye denk gelecek. X'i bu şekilde de bulma şansım var. <clears throat> Gençler soruya baktığımızda şurada bir çokgen var. Sadece şu çokgenin dış açısı verilmemiş. Değerlerin hepsinin verilmiş. Şöyle baktığımızda seksen artı yetmiş artı altmış artı elli artı şu dış açıya da x diyelim. üç yüz altmış derece olacak. Topladığımda yüz elli, iki yüz, iki yüz altmış, iki yüz altmış artı x eşittir üç yüz altmış. X'im benim yüz derece çıkar. Yani şurası yüz derece ise şu içeride kalan iki açıortay ise seksen derecedir. O zaman burası kırk, burası kırk derece olacaktır. Şu x'i nasıl bulduğumu anladınız. Dış açılardan toplamının üç yüz altmış derece eşitledim ve burayı buldum. E burasının da, burası yüz ise buranın da seksen olması gerekir. Açıortay olduğu için kırk kırk yazdım. Şimdi şuradaki C D F B dörtgenine bakıyorum. Burada bir kırk var. Şurayı yazdım. yüz otuz. Şurayı yazdım. yüz yirmi. İç açıları yani yüz ellinin tamamı tümleri, bütünlerini yazdım. yüz otuz artı yüz yirmi artı x üç yüz altmış derece.
üç, iki, beş, dört daha dokuz, bir, bir, iki yüz doksan artı x eşittir üç yüz altmış, x eşittir yetmiş derece çıkar arkadaşlar. yetmiş iki, üç yüz yirmi, üç yüz altmış. Evet, x'imiz doğru bulunmuş durumda. Evet, kazanım sorularından yenilerine geçtik. Düzgün yirmigenin bir dış açısının ölçüsü kaç derecedir? Arkadaşım dış açıları neyle buluyorduk? üç yüz altmışı kenar sayısına bölerek böldüğümde düzgün çokgenin dış açısının ölçüsü on sekiz dereceymiş. Hemen bunu diyebiliriz. yirmi dört kenarlı bir düzgün çokgenin bir iç açısının ölçüsü kaç derecedir diye sormuş arkadaşlar bize. Yöntemimiz ne olacak? Yine aynı yöntemle çözelim sorumuzu. yirmi dört kenarlı bir düzgün çokgenin bir iç açısının ölçüsü kaç derecedir? Arkadaşım ne yaptım? üç yüz altmışı yirmi dörde böldüm. Bir dış açısını buluyorum. Dış açısı bunun on beş derecedir. yirmi dört çarpı on beştir. İç açısını soruyor. yüz seksenden on beş çıkartırsam iç açısı da yüz altmış beş derece olarak karşımıza çıkacaktır. Evet, düzgün bir ongenin dış açısının arkadaşım düzgün bir ongen dediği için üç yüz altmışı ona böldüm. otuz altı dış açısı, iç açısı yüz seksen eksi otuz altıdan yüz kırk dörttür. Bir dış açısının ölçüsü bir açısının ölçüsünün oranı nedir? İç açısının. Dış açısı otuz altı, yüz kırk dörde oranını soruyor. Arkadaşlar otuz altı bölü yüz kırk dört. otuz altıya bölünüyor mu? dört kere, evet, otuz altıya böldüm her iki tarafı. bir bölü dört benim doğru cevabım olur. Bir iç açısının ölçüsünün bir dış açısının ölçüsüne oranı yüz yetmiş dokuz olan düzgün çokgenin kenar sayısı kaçtır? Arkadaşlar bu oran yüz yetmiş dokuzmuş. Yani dış açı bir dış açısı ölçüsünün ne oranı? İç açı bölü yüz yetmiş dokuz. Bakın bu şöyle olması gerekir. İç açısı yüz yetmiş dokuz, dış açısı bir. Çünkü toplamının yüz seksen olması gerekir. İşte bu şekilde yüz yetmiş dokuz olur. Bu kadar basit. yüz yetmiş dokuz. Burası dış açısı, burası iç açısı. üç yüz altmışı kaça bölersem bir dış açısını bulurum diye soruyorum. Dış açımız burası bir derece. üç yüz altmışı kaça bölersem üç yüz altmış bölü birden üç yüz altmış kenarlıdır diyorum. Şurayı bulmanız gerekiyor. yüz yetmiş dokuzu bire bölerseniz yüz yetmiş. Hocam neden yüz yetmiş dokuz aldık? Dış açısı yüz yetmiş dokuz, iç açısı iç açısı yüz yetmiş dokuz, dış açısı bir ise toplamı yüz seksen olması gerektiği kuralından giderek.
Arkadaşlar kolay bir soru. Bir düzgün çokgenin bir dış açısının ölçüsü x. E, dış açısının ölçüsü x ise arkadaşlar üç yüz altmışı x'e böldüğümde bana bir kenar sayısını vermesi gerekir. X'te otuz beş ile otuz dokuz arasında, ancak otuz altı sayısını x yerine verirsem bir tam sayı elde ederim. O zaman düzgün çokgenin kenar sayısı on kenarlıdır diyebilirim. İkinci soruda bir düzgün çokgenin bir dış açısının ölçüsü x. Aynı sorunun mantığından gelmiş. Arkadaşım üç yüz altmışı x'e böleceğim, bir kenar sayısı elde etmem gerekiyor. Tam sayı elde etmem gerekiyor. yirmi üç ile x yirmi beş arasında. O zaman buradaki alacağımız değer yirmi dörttür. Biraz önce üç yüz altmışı yirmi dörde bölmüştüm. Cevap on beş kenar sayısı çıkar. Bir iç açısının ölçüsünün bir dış açısının ölçüsünden yüz yirmi fazlaysa şuraya iç açı diyelim, şuraya da dış açı diyelim. İç açımız x ise dış açının ölçüsünden yüz yirmi fazla ise yüz yirmi artı x diyeceğiz. Toplamı bunların iç açı dış açı toplamının yüz seksen derece olduğunu biliyorum. iki x artı yüz yirmi eşittir yüz seksen. iki x eşittir altmış. X buradan otuz çıktı. Dış açısı otuz dereceymiş. Şurası dış açı olacak arkadaşlar. Şurası iç açı olacak. Yanlış yazmışım. üç yüz altmışı otuza böldüğümde de on iki kenarlı olduğunu görürsünüz. Hocam nasıl yaptınız? İç açıyı tamamını, dış açının üç yüz altmış, bir tanesi otuz ise diğerleri on iki kenar olduğunu söylüyorduk. Bugüne kadar yaptığımız on ikiye böldük otuz buluyorsak yer değiştirdiğimizde de kenar sayısını bulmuş oluruz arkadaşlar. Aşağıdaki hangisi bir düzgün çokgenin dış açısının ölçüsü olamaz? Arkadaşım kural neydi? Böleceğim sayı benim üç yüz altmışa bölünebilen sayılar olmalı. üç yüz altmış üçe bölünebilir. üç yüz altmış dörde bölünebilir. üç yüz altmış üçe bölersem yüz yirmi, doksan, beşe bölebilirim. üç yüz altmışı beşe bölersem yetmiş iki, üç yüz altmışı altıya bölersem altmış. Demek ki yüz yirmi, doksan, yetmiş iki ve altmış benim bir dış açı ölçüm ama üç yüz altmışı yediye bölersem tam bir sonuç çıkmayacaktır arkadaşlar. dört yedinin yirmi sekiz, altmış bu şekilde küsuratlı bir sonuç olarak gidecek. Doğru cevabım Edirne olur diyoruz.